Merhaba çocuklar. Beyoğlu Belediyesi Hezarfen Anaokullarından ben Rümeysa Öğretmen. Bugün sizlerle birlikte çok eğlenceli bir oyun etkinliği yapacağız. Gördüğünüz gibi elimde bir karton var. Bu kartonumun biraz sert olması gerekiyor çocuklar. Kartonumun üzerine delikler açtım ve bir dinozor resmi yapıştırdım. Ama bu dinozorumun dikenleri eksik. Bu dikenleri ben dikeceğim. Yani sizler dikeceksiniz. Peki bunu nasıl dikeceğim? İğneyle, iplikle mi? Hayır çocuklar. İplik ve kürdanla. Ben ipimi kürdanıma bağladım çocuklar. Ve sizler de annelerinizin, babalarınızın yardımıyla böyle bir taslak oluşturup sizler de farklı resimlerde, farklı boyutlarda, farklı delikler açarak yapabilirsiniz. Şimdi dinozorumun dikenlerini dikmeye başlıyorum. Deliklerden dikkatlice geçiriyorum çocuklar. Gördüğünüz gibi deliklerden geçirerek dinozorumu dikenlerini oluşturmaya çalışıyorum. Ama dikkat edin çocuklar, bazen ipimizden bağladığımız ip çıkabiliyor. Çıktığında tekrar takabilirsiniz. Mesela şimdi benim çıktı. Bir daha takıyorum. Sizin de çıkabilir. Siz de tekrar takabilirsiniz. Ben kürdanımı ikiye bölerek arasına takıyorum. Sizler yapıştırabilirsiniz, bağlayabilirsiniz. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz. Tekrar devam ediyorum dikenlerini oluşturmaya. Evet çocuklar, dikenlerimi oluşturmaya devam ediyorum. Arada ipimi de kontrol ediyorum ki bağladığım yerden çıkmasın. Çünkü çıkabiliyor. Sizler daha büyük delikler oluşturarak dikenlerinizi dikebilirsiniz. Tekrar buradan çıkmam lazım. Çünkü aynı yerden. Evet. Çıkabildim. Gördüğünüz gibi çocuklar, bu şekilde yapabilirsiniz siz de. Bazı yerlerinde zorlanabilirsiniz çünkü bazı delikler küçük olduğu zaman kürdanın geçmesi zor oluyor çocuklar. Sizler bazen deliklerinizi büyük yapabilirsiniz. İsterseniz küçük de yapabilirsiniz. Siz bilirsiniz. Anneleriniz, babalarınız zaten size yardımcı Olurlar diye düşünüyorum. Evet çocuklar, gördüğünüz gibi dinozorumun dikenleri oluşmaya başladı bile. Bu dikenler oluştuktan sonra dinozorum tamamlanmış olacak. Evet çocuklar, sizler de bu şekilde dinozoru tamamlayabilirsiniz. Bir şekil daha göstereceğim. O şekilde yapabilirsiniz. Burada bir kıyafetim var ve bu düğmeleri ve cepleri eksik. Bu düğmeleri ve cepleri yine beraber dikeceğiz. Aynı şekilde kürdanıma bağladığım iple dikmeye çalışacağım. Ve bu sefer düğmemin deliğinden geçiriyorum. Evet. Bu sefer de kıyafet yapıyorum. Dediğim gibi çocuklar, sizler istediğiniz gibi, istediğiniz şekli, nesneyi, resmi kullanabilirsiniz. Tekrar ikinci düğmeme geçiyorum. İkinci düğmemi alıyorum. Tekrar ipimi geçiriyorum. Ve bu sefer yine yanındaki deliğimden bir daha geçiriyorum. Çocuklar, bazı delikler küçük açıldığı zaman zorlanılabiliyor. Mesela burada zorlandım. Evet. Evet, geçirdim. Bunu da çocuklar bu şekilde devam edebilirsiniz. Etkinlikleri tamamladıktan sonra öğretmenlerinize resminizi atmayı unutmayın. Bir dahaki etkinliğimizde görüşmek üzere.